Külli bir kaide yok. Mesela Şia tekfir edilemez. Külli bir kaide yok. Çünkü Şia eğer Ayşe anamıza iftira ediyorsa tekfir edilir. Nur suresindeki on sekiz ayeti inkar ettiği için. Ebu Bekir Sıddık'ın sahabiliğini inkar ederse Tevbe suresi inkar ettiği için tekfir edilir. Yani Şia tekfir edilemez diye bir şey yok. Eğer ki zaten İmam Rabbani Hazretleri yetmiş iki fırka mutlaka cehenneme girer çıkar. Ama diyor imanını kurtardıysa, yani zaruriyatı inkar etmediği sürece. Yani o zaman kafir denemez. Zaruriyattan bir şey inkar ederse kafir denir. Şimdi mesela Mutezile eğer kader yok, alın yazısı yok derken tevil yapıyorsa falan bir kurtarır tarafı varsa bidat ehli olur. Yani ehli sünnetten çıkar, kafir olmaz. Ama Mutezile'de gulat, buna gulat-ı kaderiye deniyor. Yani Mutezile'nin nasıl ki Şia'nın gulatı var, Hazreti Ali Efendimiz'e Allah diyor. Kaderiye'nin de gulatı var. Yani Mutezile'nin. Bunlar ne diyor? Allah bilmez diyor. İşte Aziz Bayındır e, gulattandır. Çünkü gulattan olduğunu nereden anlıyoruz? Çocuğa diyor ki Allah senin kimle evleneceğini ne bilsin evladım diyor. Telefon kaydı seste çıktı. E şimdi işte Allah bilmez dediği noktada gulattan oluyor. Lasara kafiran billahi teala diyor. Kesinlikle Allah inkar etmiştir diyor. Çünkü Allah'ın ilmi yok demek Allah yok demektir. İlimsiz Allah ne farkı var kullarından? E Şaratül Meram'da söylüyor. Ehl-i Sünnet'in akaid kitabı. Muteber. Onun için lafları doğru anlayalım yani.